Merhaba arkadaşlar. Ee, sizi hiç e, videolarda tanıştıramadığım kardeşimle bugün e, birbirimizi nasıl tanıyoruz videosu çekeceğiz. Ee, hiç lafı uzatmadan videoya geçelim. Şimdi sor bakalım Meyra.
Hmm. Ben en çok hangi parkı seviyorum?
Şimdi bu biraz zor. Bizim şuradaki parka.
Uçaklı parkı.
Sor.
Çıkar. Benim en sevdiğim sebze.
Sebze. Salatalık.
Oh. Çünkü biz ne yaptık?
Hadi. Hadi Meyra. Hadi.
Abi düşünüyorum.
Slow. Ne şurada çıkmıyor ne var?
Hmm. Ne sorsam? Benim en sevdiğim şarkı. Ama takımlı şarkı.
Ha, Fenerbahçe. Galatasaray şarkısı.
Evet. Ama iki tane sordu. İki tane ben şey bilemedim.
Tamam.
Tamam. Çık.
Sen Fenerbahçelisin değil mi?
Tam işte ama şarkıyı seviyorum.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ben Galatasaraylıyım. Ee, aslında Meyra da Galatasaraylıydı. Ee, benim kuzenlerim Fenerbahçeli. Benim kardeşimi Fenerbahçeli yapmışlar. Ee, biz pazara gittik. Galatasaray forması aldık. Meyra da Fenerbahçe forması için tutturdu. Bence artık Fenerbahçeli Meyra.
Evet tamam, ben Galatasaray'ın şarkısını seviyorum.
Hadi sor.
Benim en sevdiğim yemek.
Yemek. Pizza.
Evet.
Heh.
Benim en sevdiğim yer. Bu bayağı bir zor.
Annemin gittiği tüm yer.
Nere biliyor musun?
Neresi?
Çarşı.
Ulan.
<laughs> Bak. Tamam çıkar. Evet.
<coughs> Ya.
Bayağı bir üşüdüm.
Hadi.
Ee, benim en sevdiğim
En sevdiğin ne?
meyve.
Meyve. Limon.
Ne?
Ana limon sebzeydi. Hayır.
Çilek. Çilek bilmiyor muydun? Abi çıkar. Abi. Benim en sevdiğim milkshake.
Çilekli.
Ana.
Doğru mu?
No no. Neli? Karpuzlu.
Lan.
Tamam çıkar. Karpuzlu milkshake olur muydu?
Yok.
Anam. Ee, Allah'tan gözükmüyor.
Meyra.
Benim en sevdiğim
Oh. Arkadaşlar beni suya gömdü ya.
bakın. <laughs> Haline bakın. Çok değil değil mi?
Değil.
Abi bilekliğimin şuraları gider bak.
Bir şey olmaz.
Ee,
Aa. Bir de simsiyah gözüküyor.
evet. Çıkar.
Suya girince. Neden?
Öyle dediler. Hadi neyse soruyorum.
Neyse.
Benim en sevdiğim
Ne? Hadi söyleyeyim. Ne?
soyulmalık şey.
Patates.
Soğan.
Lan.
Hani böyle kabukları var ya soyuyoruz. Çok hoşuma gidiyor. Lan sen elimi yıkıyorsun abi.
Ne? Gel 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 gel.
Sonra
Mira gel biraz daha.
ne?
Gel biraz daha.
Ha. O bu sefer çok yaptım.
Dur. Hadi sor.
Ee, benim en sevdiğim şey, aynı onu sor. Benim en sevdiğim yemek.
Yemek. Pizza. Oğlum onu sordun ya.
Aa, benim en sevdiğim et midir, tavuk mudur, nedir onu?
Eee, nugget.
Nugget. No no, patates.
Lan nugget tavuk. Nugget tavuk işte Meyra.
Hayır. Neydi biliyor musun? Et. <laughs> Teşekkürler. Elimi yıkıyorsun.
Evet.
Benim en sevdiğim
Tamam hadi geç geç ben sorayım sana.
Gelsin. Allah. Ama sesli söyle bir şey. Arkadaşlar iki dakika durun.
Oh.
Evet geçiyorum. Annem bir şey sordu.
Hadi Meyra açıyorum.
Allah.
Benim dünyada en sevdiğim kişi. Dünyada en sevdiğim kişi kim mi Meyra?
Babam.
Yanlış.
Kim?
Yeter. Hadi. Hadi. Söyle.
Benim annem.
Peki. Hayır yanlış. Babam değil.
Evet.
Dedemdi.
Hangi dedem?
Kasım dedem.
Ha. Abi. Yok ya.
Bak.
Nerede?
Burada şu an bizim eve geliyor.
Abi yalan söyleme.
Vallahi. Lan yürü git.
Valla.
Tamam hadi soruyorum. En sevdiğim, dünyada en sevdiğim kişi Kasım dedem. Hadi. Soruyorum, soruyorum. Acaba ne sorsam diyorum. Ee, en sevdiğim oralet.
En sevdiğim atlet muzlu ve çilekli.
Sadece muzluydu.
<laughs> Ama kendim dayandım.
Dayandı Meyra. Arkadaşlar dayandı mı? Nasıl dayandı? Meyra ne yaptın?
Uf, tuttum.
<laughs> Dur biraz getir Meyra dökeceğim.
Abi git arkamı.
Benim en sevmediğim eşya. Bilemez bunu, bilemez sen.
Vazo.
Bil, bilemedim.
Meyve.
<laughs>
Senin tüm oyuncakların.
Ya.
Ben bebek oyuncaklarını sevmem Meyra. Ben Lola'ymış. Şöyle bir süngerden Lola'sı var, kafası şöyle oluyor. Kafası aşağı iniyor direkt.
Şey mi? Loy bebek.
Ha, lol bebek midir? Lola mıdır?
Loy bebek.
Hadi. Soruyorum.
Abi ben onlara oynamıyorum abi. Annem koymuş.
Öyle bir oyuncağım. Evet. Soruyorum sana. Benim en sevdiğim eşyam nedir?
En sevdiğim eşya. Topu.
O eşya mı? O, o süngerden bir oyuncak. En sevdiğim eşyam ne? Ha, yanlış bildiğim bisikletti. Hümeyra sen estetik misin abim ya?
Nice T V.
Bacakların önde, kafan önde.
<laughs> Abi ne yapıyorum? Sen arkamdan çekilsen. Hangi yanıma geçsen?
Hadi.
O dolmuş.
Hacım. Hacım. Diyorum ve soruyorum sana. Benim dünyada en sevmediğim kişi kim?
Ben.
Hayır.
Kim ya?
Lionel Messi.
O da bir sorun mu?
<laughs> Soru tabii. Dünyada en sevdiğim kişilerden biri Ronaldo. En sevmediğim kişilerden biri Lionel Messi.
Arkadaşlar.
Soracağım soru var mı? Benim en sevdiğim kuzenim kim?
Ömer abi.
Doğru. En sevmediğim kuzenim kim? Ha? Benim en sevmediğim amcamın kızı kim?
Söyleyeyim mi? Bursa.
Amcamın kızı lan. Beyza.
Ama
Hadi. Sak sak sak. Beyza bu videoyu görürsen var ya. Benim, bizim eve gelirsin, beni dövmeye kalkarsın. Ama hadi neyse. Sana bir şey yapmayacağım Beyza.
Beyza bu videoda bir var burada var.
Allah benim soracağım soru kalmadı. Dur. Tamam hadi geç bakalım. Son e, son birkaç kez arkadaşlar bana e, soru soracak. Sonra da videoyu kapatacağız arkadaşlar. Hadi geç bakalım.
Abi videonun sonunda sildim. Şu.
Hadi.
Benim en sevdiğim eşya.
Eşya. Bisikletim.
Hayır.
Ne? Ne?
Ay bisikletim doğru.
Ha, doğru.
Benim en sevdiğim
Ne? Ne?
yemek oyuncağı.
Yemek oyuncağı mı?
Hani yemek yapıyoruz ya okulda yalanlar.
Bilmiyorum Meyra.
Yok. Benim en sevdiğim yemek.
Oğlum yok. Kafamı suya niye batırmadın?
Hayır, böyle kahvaltıda.
Oyuncak diyorsun sen.
Hayır.
Meyra sen önce oyuncak dedim, ben cevap vermedim, sen benim kafamı sokmadın.
Şey.
Senin benim kafamı...
Benim en sevdiğim kahvaltıda yediğim şey. En sevdiğim.
Meyra ama benim kafamı sokman gerekti. Çünkü sen e, şey dedin ya önce e, benim en sevdiğim yemek, yemek yaptığım oyuncak.
Tam bundan sonra kahvaltı yiyeceğim.
Onu sormuştun ya.
Tam.
İşte onda ben cevap vermedim ya. Onda kafamı sokmadım.
Bilemedim. Oh.
Ayı.
Aa!
Oh.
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 Tamam bırak beni.
Kafamı götürdün lan.
<laughs> Wow, çocuğun arkası ıslanmış.
Şu an diken gibi oldu.
Oh.
Ha.
Arkadaşlar biz ne olduk?
Oo.
Ne yapıyor?
<laughs>
Hadi soruyorum.
Sor.
Benim en sevdiğim kahvaltıda yediğim şey.
Zeytin.
Omlet.
Omlet mi?
Tamam.
Omlet ne lan?
Omlet. Ne yapıyorsun kardeşim? Bilekliğini soksana be.
Meyra dur.
En sevdiğim
Eh.
eşya.
Eşya onu sordum, bisiklet dedim.
En sevdiğim bisiklet süsü.
Tekerleri takılan şey var ya böyle boncuk gibi. Ama ışık mı? He?
Ee, hani şuralara takıyorlar ya.
Neyse yanlış bildim Meyra.
Hani şuralara takıyorlar ya.
Aa, hayır ışık değil o.
Ee, ışık işte.
O sadece su. Sen ışıklı dedin. Abi Allah aşkına senin saçın öyle oluyor ya. Böyle kıvrım kıvrım oluyor.
Oh.
Hadi soruyor. Merak.
Sor.
Benim en sevdiğim yemek.
Yemek. Pizza.
Ha?
Pizza.
Evet.
Yes.
Benim en sevdiğim... Lan burana ne oldu?
Sen yaptın.
Benim en sevdiğim çökertmişim. Benim en sevdiğim...
Evet. Eşya. Sordun ya eşya.
Ya ben onu...
Kuzen.
Ha kuzen. En sevdiğim kuzenim.
Sude abla.
Berra. Bizim mıncık Berra. Sok kafanı sok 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 sok.
Mera saçımı yoluyorsun.
Ne? Saçını mı
Saçımın arkasını yoluyorsun.
Böyle yapıyorum.
Tamam şöyle saçımı yoluyorsun Mera ya.
Şöyle yapsak.
Heh, böyle.
Benim en sevdiğim
Arkadaşlar iki soru sonra e, videoyu kapatacağız.
video. Bu ikinci sorum olacak. Abi sonra bir hatıra olsun diye ikimiz de bir birbirimizi ta şuraya kadar dallarım var.
Son iki soru. Ne yapalım?
Ee, hatıra olsun diye ikimiz birbirimizi e, sen beni buraya daldır, ben de seni buraya daldırayım.
Hayır.
Hatıra.
<laughs> Ne hatırası Mera? Hayır.
Ya ne olur video kapanışı.
Yok. Hadi iki tane.
Benim en sevdiğim e,
Sevmediğim kuzenim mi?
benim en sevdiğim sevmediğim kuzenim. Sevmediğim bak.
Se sevmediğim. Sevmediğim Beyza.
Elif Azra. O ikisini de sevmiyorum.
Tamam ama bir tanesini doğru bildim. O yüzden biraz.
Birazcık tam.
Tamam.
Benim en sevdiğim
Son soru. Arkadaşlar son soru.
benim en sevdiğim yemek. Yani benim en sevdiğim doğranacak şey.
Söyledin kaç kere söyledin? Soğan.
Ne biliyor musun? Havuç. Sok kafanı. Dur. Abi biraz kafanı şuraya.
Tamam, video kapanışı oluyor. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Hadi. Son sorunu söyle. Ben de şuraya bir kafamı sokacağım.
Hayır Meyra. Oh. Arkadaşlar e, videomuzu inşallah beğenirsiniz.
İnşallah beğenirsiniz.
E,
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.